Eski Avrupa Gol Kralı Tanju Çolak'ın vefat eden babası Mustafa Çolak son yolculuğuna uğurlandı. 6 yıldır yatağa bağımlı şekilde tedavi gören Mustafa Çolak 80 yaşında hayatını kaybetti. Mustafa Çolak'ın cenazesi Büyük Cami'de öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazı ile son yolculuğuna uğurlandı. Mustafa Çolak'ın cenazesi Samsun Büyük Camii'nde öğle namazı sonrası Bafra Asri Mezarlığı'ndaki aile kabristanlığına defnedildi. Cenazeye Samsun Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Sabri Kılıç, İl Emniyet Müdürü Doktor Ömer Urhal, İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, AK Parti Samsun İl Başkanı Ersan Aksu, Tarım ve Orman İl Müdürü İbrahim Sağlam, BS Radyo Televizyon Yayıncılığı AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Akyüz, Samsun Medya Grubu Yayın Kurulu Başkanı Necdet Uzun, Yılport Samsunspor Başkan Vekili Veysel Bilen, Genel Müdür Soner Soykan, Futbol Akademi Direktörü Yücel Uyar, Futbol Akademi Kaleci Departman Sorumlusu Adnan Öztekin, Samsun Şube Başkanı Şener Aydın, TÜFAD Samsun Şube Başkanı Hakkı Bayrak, Yardımcısı Muharrem Tosun, Merzifon Spor Kulübü Başkanı Mustafa Polat, Eski Adalet Komisyonu Başkanı Kemal Alver, eski Samsunspor Kaptanı Ercan Koloğlu, Hasan Şengün, eski futbolcular Murat Şimşek, Ahmet Ertem, Mehmet Ali Çınar, Eyüp Gümüş, Şimşekler Taraftarlar Grubu Onursal Başkanı Volkan Altun, Tribün Lideri Melih Demirtaş, antrenörler, sporcular, ailesi ve sevenleri katıldı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bafra'ya gidecek otobüs.
Cenazede duygu dolu anlar yaşayan Tanju Çolak duygularını şöyle dile getirdi.
Ne diyebilirim? 6 senedir zaten yatalaktı. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Sözün bittiği bir yerdeyiz. Mekanı cennet olsun diyorum. Ne diyeyim? O bizim her şeyimizdi Çolak ailesinin. Çok çok Rıdvan'dı, Hami'di. Herkes arıyor, Allah razı olsun. Arayan herkesten Allah razı olsun.